Merhaba. Bazı ekolojik kavramlar kafanızı mı karıştırıyor? Örneğin popülasyon büyüklüğü arttıkça taşıma kapasitesi niye azalıyor? Süksesyon sadece belli bir bölgedeki bitki örtüsünün değişimi midir? Kilit taşı türü nasıl ayırt ederiz? Mesela bu besin zincirinde kurbağa artarsa yılan da artıyor. Çünkü yılanlar kurbağalarla besleniyor ama çekirge azalıyor çünkü kurbağalar da çekirgelerle besleniyor. Çekirgeler azalırsa bitkiler artacak çünkü düşmanları azalacak. Öyleyse kurbağa burada kilit taşı türü mü? Kilit taşı türü böyle mi bulunuyor? Hadi gelin ekolojik kavramları inceleyelim. Önce taşıma kapasitesi kavramını inceleyelim. Taşıma kapasitesi nedir? Belli bir alan ya da hacmin bir türe ait barındırabildiği maksimum birey sayısı. Bu tanımda dikkat etmeniz gereken iki husus var. Birincisi, örneğin bir çayırlık alan düşünün. Bu çayırlık alanın barındırabileceği maksimum sayıdaki tarla faresi sayısı, çekirge sayısı ya da uğur böceği sayısı elbette ki farklı olacaktır. Biz taşıma kapasitesi derken bu alanın barındırabildiği maksimum sayıdaki canlıdan bahsetmiyoruz. Ya neden bahsediyoruz? Bir türe ait maksimum sayıdaki bireyden. Belli bir alandan bahsettiğimize göre ki bu örnekte çayırlıktan bahsediyoruz. Öyleyse bir popülasyona ait maksimum sayıdaki bireyden bahsediyoruz. İkinci olarak dikkat etmemiz gereken o alan ya da hacmin farklı mevsimlerde barındırabileceği birey sayısı ister tek bir tür düzeyinde düşünün, isterse toplam canlılar olarak düşünün, elbette ki farklı olacaktır. Öyleyse maksimum taşıma kapasitesi derken ideal koşullarda o alanda yaşayabilecek. Mesela demin sözünü ettiğim çayırlıkta yaşayabilecek maksimum sayıdaki tarla faresinden bahsediyoruz ya da maksimum sayıdaki uğur böceğinden ya da maksimum sayıdaki çekirgeden. Peki bir popülasyon belli bir bölgede aşırı çoğalırsa ne olur? Düşünün ki o çayırlıkta tarla fareleri aşırı çoğalmış. O zaman o fareleri yiyen yılanların sayısı çoğalacak ve tarla farelerinin sayısı bir süre sonra azalacaktır. Ya da ne bileyim fareler çoğaldıkça birbirlerine hastalık bulaştırma riskleri artar ve böylelikle ölümler artar. Aralarında yuva vesaire gibi nedenlerle kavgalar, yaralanmalar, ölümler artabilir. Besin yetersizliği baş gösterebilir ve bunların hepsi de birlikte olur. Yani farelerin sayısı sonsuza kadar artmaz, orası kesin. Tüm bu olumsuz çevre koşullarına çevre direnci diyoruz. Öyleyse popülasyondaki birey sayısı arttıkça çevre koşullarındaki olumsuzluklar da kendini belli etmeye başlar. Yani çevre direnci artar. Bu kavramlarla ilgili olarak linkini verdiğim videolarıma siz yine de bir göz atın. Gelsin 2012 ikinci basamak sorusu. Ekosistemlerde bir yaşam alanının taşıma kapasitesiyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Adana doğru, Bolu doğru, Ceyhan doğru, Denizli doğru. Ancak mesela insan türünün farklı popülasyonlarının yayılış gösterdiği alanların taşıma kapasitesi aynı mı?
İstanbul'da kilometre kare başına düşen insan sayısı ve o bölgenin imkanları ile Sahra Çölü'nde kilometre kareye düşen insan sayısı ve o bölgenin imkanları aynı mı? Cevap Edirne. 2015 ikinci basamak sorusuyla devam edelim. Aşağıda bir popülasyona ait birey sayısının zamana bağlı değişim grafiği verilmiştir. Bu grafiğe göre 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncül yanlış. Popülasyon T1'de üstelik geometrik dizi şeklinde artıyor. T2'de artmaya devam etseydi çevre koşulları da olumsuzlaşmaya başlayacak ama T2'de popülasyondaki birey sayısı sabit kalmış. İkinci öncül yanlış. Bu grafiğe göre popülasyon T3'ün sonundaki şu noktadaki sayıdan daha fazla artmadığına göre üçüncü öncül doğru ve T3'ün sonunda taşıma kapasitesinin üst sınırına ulaşıldığına göre besin ve yuva alanları için rekabet de artmış olabilir. Cevap Denizli. Şimdi de 2022 ikinci basamak sorusu. S tipi ve J tipi büyüme eğrilerini biliyorsunuz değil mi? Bu grafikteki eğri S'ye benziyor ve tam şu noktada taşıma kapasitesinin üst sınırına ulaşmış. Bu grafikte bir popülasyonun kurulumundan itibaren geçirdiği evreleri görüyorsunuz. Sorudaki birinci evre pozitif artış evresidir ve orada henüz o popülasyondan doğru dürüst kimse olmadığından kaynak boldur ve popülasyon hızla artmaya başlar. Grafikteki 2 numaralı evre logaritmik yani çok hızlı ve üstel artma evresiyle negatif büyüme evrelerini birlikte içermektedir. Önce çok hızlı artan popülasyon kaynakların azalmasına bağlı olarak giderek daha yavaş artmaya başlar. Hala artıyordur ama artış hızı azalmıştır. Bu durum negatif artış olarak tanımlanır. 3 numaralı evrede popülasyon dengeye gelmiştir. Doğum ve ölüm hızı eşitlenmiştir. Ancak popülasyon taşıma kapasitesine yaklaştıkça onu maksimum hızla üremekten alıkoyan etmenler de devreye girmeye başlar. Yani çevre direnci etkisini gösterir. Cevap Edirne. Tür içi ve türler arası rekabet ÖSYM'nin en çok ilgisini çeken alt başlıklardan biri. 2022 ikinci basamak sorusu ile türler arası rekabeti inceleyelim. Niş, bir organizmanın bir komünite içinde yaptığı işlerin toplamıdır. Bu işler besin zincirinde kimi yiyip kimin tarafından avlandığı, çevrenin canlı ve cansız koşullarına nasıl tepki verdiğine ilişkindir. Bu durumda farklı iki tür aynı ya da benzer nişe sahipse, mesela ikisi de aynı besinlerle besleniyorlarsa, ikinci öncüldeki gibi bir durum gerçekleştiğinde kaynak ikisine de yeterli olduğundan rekabet koşulları zayıf olacaktır. Ancak nişleri aynı olan iki tür bir komünitede sürekli bir arada bulunurlarsa ya biri ortamdan elenecektir, yani rekabeti diğer tür kazanacaktır ki buna rekabette saf dışı bırakma diyoruz. Ya da eğer nişlerinde zaman içinde belirgin farklılıklar ortaya çıkarsa, örneğin biri başka bir şeyi besin olarak kullanmaya başlarsa ya da aynı besini kullansalar bile biri gündüz diğeri de gece avlanırsa aynı komünitede birlikte olabilir hale gelebileceklerdir. Yani doğal seçilim yoluyla evrimleşme sonucu türlerden birisinin farklı kaynakları kullanması, Ya da günün veyahut da yılın farklı zamanlarında benzer kaynakları kullanmasıyla rekabet ortadan kalkabilir. Bir komünitede benzer türlerin birlikte yaşamasını olası kılan bu farklılaşma kaynak paylaşımı olarak adlandırılır. Bu durumda birinci öncül doğru, üçüncü öncül ise yanlış, hem de iki kere yanlış. Çünkü kastedilen durum rekabette saf dışı bırakma durumu değil, birinin diğerini avlaması durumu. Bu durumda nişleri benzer olan iki türden bahsedemeyiz, birinin diğerini yemesinden bahsediyoruz demektir ki soru köküyle de çelişiyoruz demektir. Cevap Adana. Şimdi de 2023 ikinci basamak sorusuna bakalım. Kilit taşı türler bir komünitede her zaman bol olarak bulunmaz. Yani dominant tür değillerdir ama komünite üzerinde güçlü bir kontrol sağlarlar. Ancak bunu sayısal güçleri nedeniyle değil, ekolojik rolleri nedeniyle yaparlar. Örneğin kayalık gelgit komünitelerinde nispeten nadir olarak bulunan bir deniz yıldızı türü alanda dominant bir tür olan midye ile beslenir. Bu deniz yıldızı türünü gelgit bölgesinden kaldırdığımızda bu bölgedeki tür çeşitliliğinde müthiş bir azalma görülür. Çünkü deniz yıldızlarının yokluğunda midyeler tüm kayalık alana yayılırlar ve orada yerleşmiş olan diğer omurgasızları ve alg türlerini yok ederler ve tür çeşitliliğinde müthiş bir azalma meydana gelir. Öyleyse Bolu ve Edirne seçenekleri doğru. Kilit taşı türün doğal düşmanının artması onun sayısal azalmasına neden olur ki bu da B ve E seçeneğinin başka bir şekildeki ifadesi yani C'nin de doğru olduğunu gösterir. Kilit taşı türler besin zincirinde her basamakta yer alabilirler. Denizli de doğru ama kilit taşı türler ille de baskın tür olmak zorunda değildir. Hatta kimi zaman sayıca bol bulunmayabilirler. Adana yanlış. 2013 ikinci basamak sorusu. Bir ekosistemde ölü hayvan kalıntılarıyla beslenen akbabaların sayılarının azaldığı, yumurtadan çıkan yavrularda ölüm oranının arttığı ve popülasyonun yok olma girdabına yaklaştığı gözlenmiştir. Akbaba popülasyonunun yok olma girdabına sürüklenmesine 1, 2, 3, 4 durumlarından hangileri neden olmuş olabilir? Birinci öncüldeki durum akbabaları nasıl etkiler? Bir besin piramidinde üst basamaklara doğru gidildikçe vücutta biriken ve metabolize edilemeyen zehirli madde miktarı artar. Akbabalarda leş yiyici canlılar olarak böceklerle beslenen diğer canlıların leşlerini yerler. İkinci ve üçüncü öncüller o komünitedeki canlı sayısı ve tür çeşitliliğinin doğrudan ya da dolaylı olarak artmasına neden olur. Besin zincirinin ilk basamağındaki bitkiler artarsa besin zincirindeki diğer canlıların ve dolayısıyla akbabaların sayısı da artar. Çürükçüller artarsa dolaylı olarak gübre miktarı artar ve bu da bitkilerin artması demektir. Küçük popülasyonların daha da küçülmesine yol açan olaylar zinciri yok olma girdabı olarak adlandırılır. Türler yaşayacakları geniş bir alan olduğu zaman hayatta kalırlar ancak yaşanabilir alanlar azaldığında ve coğrafi alanlar olarak birbirinden izole edilmiş küçük alanlar halinde kaldıklarında türler yok olma girdabı olarak bilinen duruma girerler. Her bir küçük popülasyondaki birey sayısı ve genetik çeşitlilik o kadar azdır ki ortam koşullarındaki değişikliğe uyum sağlayacak kadar varyasyon bulunmaz o küçük popülasyonda.
Bir popülasyon yeterince büyük ve genetik çeşitlilik de fazlaysa değişen ortam koşullarına uyum sağlayan bireyler hayatta kalarak türün devamlılığını sağlarlar. Cevap Ceyhan. Son olarak zorlayıcı gibi görünen 2014 ikinci basamak sorusu. Komüniteler zaman içinde değişimlere uğrar. Eğer değişimlerin boyutu çok büyükse komünitenin özellikleri ve işleyişi büyük ölçüde bozulur, hatta ortadan kalkar. Bu durumda zamanla başka bir komünite öncekinin yerini alabilir. Bu duruma süksesyon ya da peş peşe sıralanma denir. Yani süksesyon durumunda bir komünitenin yerini başka bir komünite aldığına göre o komünitede yer alan canlı türleri de farklılaşıyor, bir türün yerini bir başkası alıyor demektir. Fakat bu soruyu çözmek için bütün bu bilgilere gerek bile yok. Tabloyu dikkatlice incelemek yeterli. Soru kökünde bitki örtüsü değiştikçe kuş türlerinin de değiştiği bilgisi verilmiş zaten. A doğru. Birinci yılda ortamda bitki örtüsü olarak ekin varken orada sadece çekirge kuşu varmış. Üçüncü yılda ise ortamda bitki örtüsü olarak otlar varken hem çekirge kuşu hem de doğu çayır kuşu varmış. Çalı dönemi başlangıcında 4 tür kuş varken çalı dönemi sonuna doğru çekirge kuşu ve doğu çayır kuşu ortamdan gitmiş. Sadece sarıboğaz ve tarla serçesi kalmış. Tabloyu nasıl yorumlayacağınızı anladınız değil mi? İlk 60 yılda 8 farklı tür o bölgeyi kullanmış ve birinin yerini diğeri almışken 60. yılda görülen şu 4 türe 60. yıl sonrası 4 tür daha eklenmiş ama kırmızı çerçeve içine aldığım o 4 tür varlığını korumaya devam etmiş. Kısaca türlerin birbirinin yerini alması olayında bir yavaşlama var. Bölge kararlılık kazanıyor yani. C doğru. Birinci yılda sadece tek bir tür kuş varken kuş türü sayısı giderek artıyor gördüğünüz gibi. Yani D de doğru. E'yi mantık yürüterek çıkarabiliyoruz. Ekin ya da ot döneminde kuşlar pek de kamufle olamazlarken iri ağaçların ortama gelmesi hem korunma ve saklanma hem de yuva alanları için iyi bir ortam sağlamış olmalı. E de doğru. Ancak hiçbir kuş türü tüm zamanlar boyunca varlığını sürdürememiştir. Örneğin çekirge kuşu çalı evresinin ortasından itibaren alandan çekilmiş, kırmızı yanlı serçe 25. yılda ortama gelmiştir. Cevap Bolu. Gördüğünüz gibi bazı sorular sadece tablo ya da grafik okunarak çözülebiliyor. Sorunun haşmeti gözünüzü korkutmasın. Dönemin son iki videosunda buna daha çok değineceğim. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın.